Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle tekrardan yeni bir video ile birlikteyim. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz e, iOS'ta nasıl müzik veya film yüklenir onu göstereceğim. E, aslında e, iTunes Store para istiyor arkadaşlar. O yüzden e, App Store'dan e, program yükleyerek ücretsiz bir şekilde size yüklemeyi göstereceğim arkadaşlar. Basit bir şey. Ben de e, e, bunu öğreneni, öğreneli birkaç ay oldu. Evet arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Video D L yazınca da çıkıyor da ben video yazacağım arkadaşlar. Aslında video yazınca e, çıkıyor. Bu orada Murat uyanmış. Evet, uyanmış. Daha sonra konuşuyorum. Ee, video tam. Evet arkadaşlar, burada Video Player and File Manager öyle bir şey yazıyor ama siz bu kadar aramayın. Ee, çok arayabilirsiniz. O yüzden Video D L yazın arkadaşlar. Video D L yazınca hemen gelecek. Evet arkadaşlar, Video D L yazınca ilk sırada çıktı. Gördüğünüz gibi şu arkadaşlar, logosu da şu, gördüğünüz gibi köşede. Ee, bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yükledik diyelim. Açalım şimdi. Evet, açılıyor arkadaşlar. Böyle açılıyor. Biraz bekliyoruz. Birkaç saniyecik. Evet. Sonra göstereceğim arkadaşlar. Fazla zor bir şey değil bu. Evet arkadaşlar, açıldı. Şu an benim yüklediğim müzikleri şurada görüyorsunuz. Bu arada hep size böyle yazılar gönderiyor. Dear users falan. Siz bunları hep uncle deyin. Ondan sonra yüklediğim müzikler burada. Peki bu müzikleri nasıl yükleyeceksiniz arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar e, aslında müzik yüklemek için değil. Mesela bir tane açayım. Hepsi klipleriyle birlikte arkadaşlar. E, yani klipleriyle birlikte olduğu için bunları siz film olarak da yükleyebilirsiniz. Hemen şuradaki dosya işaretine tıklıyoruz ve browser'a geliyoruz. Yani internete giriyoruz. E, bunları izlemek, e, dinlemek ücretli değil, ücretli derken pardon, e, ne diyecektim? İnternette değil arkadaşlar. Sadece videoyu yüklerken internet lazım, o kadar. Şimdi mesela ben buradan bir şey yazacağım. Ee, ne yazayım? Müzik gelmiyor aklıma. Neyse, az önce ne vardı? Evet. Buydu işte. Şu değil ama.
Evet. Hemen internete bağlı olarak müziği, müziğe tıklıyoruz arkadaşlar. Yani müziği buluyoruz YouTube'da. Ee, müziği bulduktan sonra arkadaşlar e, videonun üstüne bir tane tık yapıyoruz. Bu açılacak tabi. Bir kez daha basalım. Evet. Açıldı. Açıldı arkadaşlar ve burada tıkladığımızda download geliyor. Download'a basıyoruz. Download'a bastık arkadaşlar. Bu M P dörtten öncesini bize sildirmek için çubuğu oraya götürüyor. M P dörtten öncesini siliyoruz ve oraya ismini yazıyoruz. Ama bu, e, önemli bir şey değil arkadaşlar. Hemen yazabilirsiniz böyle ama ben müzikleri karıştırmamak için yazacağım. Evet, karıştırmamak için yazdım. Bu fazla önemli bir şey değil. Hmm, bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bu müzik olsun, film olsun, YouTube'dan veya bir sayfadan bulup tıklayıp download işareti geldikten sonra, evet, download işareti geldikten sonra müzik olsun, film olsun hepsini yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu yüklemeleri şu browse yazısından sonraki, e, alt köşede download yazısına gelerek, e, yüklemeleri takip edebilirsiniz. Evet. Bu şu an böyle yüklenecek. Yalnız şu an durmuş. Neden? İnternet mi oldu? Yok. Yüklenmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sonra geri gidebilirsiniz yüklemelerden sonra. Ee, böyle bu bir şey diyor mu? Yeni oldu bu da, böyle bir şey yoktu. Evet, arada sırada böyle şeyler yapıyor. Apple'a niye girmiyorsun kardeşim? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklendi. Hmm, şöyle bir şey de var arkadaşlar. Mesela müziği açıyoruz. Müziği açtıktan sonra arkadaşlar, kapattıktan sonra da, e, müzik hala çalmaya devam ediyor. E, bunu oyunların arkasına da koyabilirsiniz arkadaşlar. Yani oyun oynarken dinleyebilirsiniz. Öyle bir şey var. Hemen şuradan kaldırıp şuradan da kapatabiliyoruz. Açıp değiştirebiliyoruz. Böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Yani güzel program. Siz bunu müzik olarak da, e, kullanabilirsiniz. Uzun yollarda, arabada film izlemek için de kullanabilirsiniz. Yani, e, kullanışlı bir program arkadaşlar. E, bu kadardı yani. E, diyeceğim başka bir şey yok. İyi kullanmalar diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.